Evet, herkese merhaba gençler. Hız problemleriyle hiç hız kesmeden devam ediyoruz tyt problemlerine. 150 metre bölü dakika hızla koşan biri kaç kilometre saat hızla koşuyordur? Çevirmemizi istiyor. Bir kere saat istiyor. 150 metre bölü dakika demek gençler. Demek ki 1 dakikada pardon 150 metre koşuyor demektir. Onu ne yapmanızı istiyor? Saat olmasını istiyor. 1 saat kaç dakika? 60 dakika. Bir dakikada 150 ise 60'la çarpın. 9000 metre koştuğu gerçeği var. 60 dakikada. Bunu kilometreye çevirmenizi istiyor. Metre, işte dekametre, hektometre, kilometre. Yani 1, 2, 3. 3 defa ona bölerseniz 9 kilometre bölü saat hızla koştuğunu görürsünüz diyoruz. 240 kilometrelik bir yol. Yol eşittir hız çarpı zaman. Bir kere bu yol problemlerine girdiysek bunu adımız soyadımız gibi bileceğiz. Şöyle yazdık. 240 kilometrelik yolun yarısı. 240'ın yarısı nedir gençler? 240 bölü 2 120'dir. 120 eşittir. Yarısına kadar 60 kilometre bölü saat hızla, yani 60 saat kaç saatte varır? 120 bölü 60, 2 saatte yarısını bitirir diyebiliriz. Geriye kalan yarısını ise 120 kilometre bölü hızla, 120 çarpı acaba 120 kilometrelik yolu 120 kilometre hızla kaç saatte varır? 120 bölü 120, 120 ile kimi çarparsanız 120 olur? 1. 1 saatte diğer yarısını, 2 saat artı 1 saat toplam kaç saatte bitirir? 3 saatte bitirir deriz. Yarıçapı 6 metre olan O merkezli çember pistin A noktasındaki bir araç şekildeki hızla ok yönünde gidecektir. Buna göre araç 20 dakika hareket ederse kaç tur atmış olur diyor. Yarıçapı 6 metre ise aracın alacağı yol bir çember hareketi, yani çemberin çevresi. Biliyorsunuz çemberin çevresi 2 pi r, yarıçapı 6 ise 36 metrelik bir yol bir tur. A noktasındaki bir araç şekildeki hızla ok yönünde gidecektir. Buna göre araç 20 dakika hareket ederse kaç tur atmış olur? Bir kere bir dakikada 9 metre hız yapıyormuş. Hemen şunu unutmuyoruz. Neymiş? Yol eşittir hız çarpı zaman. Yol 36 metre, hızımız 9. Acaba 9 metrelik hızla 36 metreyi kaç dakikada bitirir dersek 36 bölü 9, 4 dakikada bitireceğini söyleyebiliriz. Ama bir turunu. Peki 20 dakikada kaç tur atar? 20 bölü 4, 5 tur atar deyip bu soruyu da geçiyoruz.
Aralarında 180 kilometre uzaklık bulunan A ve B şehirlerindeki iki araç aynı anda hareket ederek şekilde hızlarla ok yönünde gidecektir. Buna göre iki araç AB'nin ortasından B'ye doğru kaç kilometre ileride karşılaşır? Şimdi karşılaştıkları yeri bulmamız gerekiyor. Bunun için de bu 180 kilometreyi ne kadar sürede nerede karşılaştıklarını görmemiz gerekir. Kaç saatte karşılaştıklarını görmemiz gerekir. Birbirine doğru hareket eden araçların karşılaştıkları süreyi bulmak için yol eşittir hız çarpı zamandan gidiyoruz. Hızları toplamalıyız gençler. Topluyoruz çünkü biri 1 saatte 60 kilometre alıyor, diğeri 30 kilometre yol alıyor. 60 artı 30 90 kilometre 1 saatte yol alıyorlar. 180'in de tam olması için 180 bölü 9 2 saat sonra karşılaşacaktır diyebiliriz. Yani 60 çarpı 2 120. kilometrede, işte 30 çarpı 2 bu da 60. kilometrede. Bakın toplamda 180'i tamamlamış oluyorlar karşılaştıklarında. Yani söylediği şey şu, buna göre iki araç AB'nin ortasından B'ye doğru kaç kilometre ileride karşılaşırlar? Karşılaştıkları yer bu. AB'nin ortası ne? 90. 180'in yarısı 90. Karşılaştıkları yerde gördüğünüz üzere B'den 60 kilometre. Burası 90 olduğuna göre 90 eksi 60 derseniz AB'nin ortasından dediği için 90 dedim. 180 bölü 2 90'dır. O zaman 30 kilometre ilerisidir bahsedilen nokta. A ve B'den iki bisikletle aynı anda birbirine doğru hareket ederse birbirine doğru hareket etmede hız toplamı yapılır çocuklar. Çünkü daha hızlı birbirlerine kavuşacakları için. Buraya V1 diyelim, buraya V2 diyelim. Birbirlerine doğru hareket ettiklerinde 2 saat sonra karşılaşıyorlar. Yol eşittir hız çarpı zaman. Zaman 2 saatmiş. Yol 60. Biz kiminle çarparsak 60 olur? 30'da 60 bölü 2'den 30. Demek ki bu iki hız toplamı 30'muş. Hızlarıyla ilgili bildiğimiz tek şey şu an toplamların 30 oldu. Sonra bir bilgi daha veriyor. C'ye doğru hareket etselerdi A'daki B'dekini C'de yakalayacaktı. Hemen yorum yapıyoruz. B'deki 60 km gidene kadar A'daki 120 km yol gidiyor demek ki. 60 artı 60. 120. Biri 60 km yol yaparken diğeri 120, aynı sürede 120 km yol yapıyorsa birinin hızı V kadarsa diğerinin hızı 2V kadardır diye rahatlıkla söyleyebiliriz çocuklar. O yüzden burada hemen yerine yazıyoruz. Hızlı olan V1 A'daki. Çünkü o yakalıyormuş B'yi. Yavaş olan B'deki V diyoruz. Bu ikisinin toplamı 30. 3V 30 sa 1V 30 bölü 3 10'dur.
V dediğimiz B'dekiydi. A'daki de onun iki misli hıza sahip. Onu cümleden anlıyoruz. 10 çarpı 2 saatteki hızının 20 km olduğunu söyleyebiliriz. Çevresi 100 metre olan O merkezli çember pistin A noktasındaki iki araç aynı anda hareket edip şekildeki hızlarla ok yönünde hareket edeceklerdi. Bunlar da birbirlerine doğru hareket ediyorlar gençler. Bakın birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Dolayısıyla hız toplamı birbirlerine doğru harekette hız toplamı yapılır. Bir kere ilk önce bir kavuşturalım. Çünkü kavuşma ile ilgili bir durum var. Çevresi 100 metre ise bizim yolumuz 100. Yol eşittir hız çarpı zaman. Hız 15 artı 10. Bakalım bunların kavuşmaları ne kadar sürecek? Kaç dakika sürecek? Zamanı bilmiyoruz. T'deki 25, 100. 25'te kimi çarparsanız 100 olur. 100 bölü 25, 4. 4 dakika sonra kavuşacaklar demek ki. Şimdi şunu hesaplayalım hemen. 4 dakika içerisinde bu ne kadar yol alır? 10 çarpı 4, 40 metre yol alır. Yol eşittir hız çarpı zaman. Adın gibi bileceğin, unutma. Bu da ne kadar yol alır? 15 çarpı 4, 60 metre yol alır diyoruz. Peki bize burada sorduğu ne? Yavaş olan araç karşılaşmalarından kaç dakika sonra A noktasına ulaşır diyor. Yavaş olan araç 10 metre olan, yani şurada karşılaştılar. Yavaş olan aracın 60 metrelik yolu daha var. Değil mi? 40'ta karşılaşıldı. 60 metre yol daha var gördüğümüz üzere. Hızı neydi? Dakikada 10 metreydi. 60 metre yolu var. Yol eşittir hız çarpı zaman. Hızım 10. Acaba 10 ile kimi çarparsam 60 olur? 60 bölü 10. 6 dakika sonra A noktasına ulaşır diyebiliriz. Evet, uzunluğu 100 metre olan şekildeki trenin tünele 50 metre mesafesi varken konumu gösterilmiştir. Tren bir süre sonra tünelden çıkmış ve konum 2 durumuna gitmiştir. Tren 90 metre bölü saniye hızla gittiğine göre konum 1'den konum 2'ye kaç saniyede geçmiştir diyoruz. Şimdi şuradan anlatılan, yani hızdan anlaşılan şey şu. 1 saniyede 90 metre yol alıyor demek oluyor bu. Yol eşittir hız çarpı zamanı şurada kafamızda mıh gibi yazıyoruz. İsmimiz, soy ismimiz gibi biliyoruz. Yazdık. Şimdi ilk önce yolu bulmamız lazım. Yola bakıyorum. Şimdi önce kendi uzunluğu bir 100 metre var. Konum 1. Şurada bir 50 metre var. Sonra 300 metrelik tünel var. Sonra bir kendi uzunluğu 100 metre var. Şimdi şuradayız. Demek ki şu yolu alacağız. Değil mi? Ucu burada. Bu yolu Alırken şuradan bir 50 metre var. Artı. Tünel var. 300 artı. Bir de kendi boyunu çıkartacak 100. 300, 400, 450 metre bölü, daha doğrusu 450 metre yol gidecek. Hemen yerine yazıyorum. 450 metre yol. Hız zaten 90'mış. Acaba 90'la kimi çarparsanız 450 olur. 450 bölü 90. 5 saniyede geçmiştir. Tren bu. Geçer. Evet, bir ortalama hız sorusu. Bu yolların uzunlukları ve bu aracın bu yolları kaç saatte gittiği verilmiştir. Ortalama hız şöyle hemen yazalım. Yol eşittir hız çarpı zaman. O zaman biz şuradan şunu söyleyebilir miyiz? Bunu çektiğimizde hız eşittir yol bölü zaman diyebiliriz. Yani aldığınız yolu zamanı oranlarsanız hızı bulursunuz. O zaman ortalama hızı bulmak için de toplam yol bölü toplam zamandan gidebiliriz. Toplam yol 30 kilometre, işte 60 kilometre, 10 kilometre toplarsanız 100 eder. Toplam saat 8 saat, 1 saat, 1 saat, 8, 9, 10 diyebiliriz. O zaman 100 bölü 10 ortalama hızımız 10 kilometre bölü saattir. Burada teker teker hızlarını bulup ortalama 3 tane hız bulacağımız için 3'e bölerek de yapabilirdik gençler. İki yöntem de doğrudur. Evet, gelelim günümün son sorusuna. A noktasındaki iki araç aynı anda hareket ederek biri eş yarım çember yollardan, diğeri ise doğrusal yoldan gidecektir. Çembersel yoldan giden araç F noktasına ulaştığında diğer araç D noktasına gelmiştir. V1 bölü V2 oranı bulunuz demiş. Şimdi bakıyoruz çocuklar. Şu çember 1, çember 2. Ardından F noktasındaydı değil mi? Çember 3, çember 4. Bunlar yarım çember olduğuna göre 4 tane yarım ne yapar? 2 tane tam çember yapmaz mı? 4 yarım 2 bütündür. Yani 2 tane tam çember uzunluğu geçmiş oluyor. Bir çember uzunluğu 2 pi r. O zaman 2 çember uzunluğu 2 çarpı 2 pi r. Burada pi ile ilgili bilgi olmadığına göre pi'yi pi alıyoruz. 2 kere 2 4 pi r yol gitmiş çemberden giden. Bu 4 pi r yol gidene kadar aynı sürede bu da fark ettiyseniz çapı dolaşmış. Yani şöyle dersiniz R, R, 2R. R, R, 2R. D'ye varmış. D'ye vardığı zaman aldığı yol 2R artı 2R 4R yol almış oluyor. Direkt burada aynı süreler aynı olduğuna göre yol eşittir hız çarpı zamandan hız eşittir yol bölü zaman. Direkt aldığı yolları oranlayabilirsiniz. Çünkü zamanlar aynı, zaman gidecek. O zaman birincinin ikinciye oranını soruyor. Dolayısıyla 4 pi r'nin, şurada yapalım. 4 pi r'nin 4R'ye oranını soruyor. 4'ler aynı, R'ler aynı. Kaldı mı geriye sana sadece oran olarak pi. Doğru cevap pi sayısı. Hız problemlerinde yol eşittir hız çarpı zamanı unutmayınız. Görüşmek üzere gençler.